Oyuncak şenliğine çok az kaldı. Giyeceğim kıyafeti düşündüm bile. Kırmızı bir tuvalet ve şapka.
Güzel. Kim bilir Kulina bize ne eğlenceli sürprizler hazırlamıştır.
Evet, bence de. Hadi gidip oynayalım.
Hadi hadi.
Hıh, oyuncaklar şenliğiymiş. Ne saçma. Hala böyle saçma sapan şeylerle oyalanıyorlar. İyi ki ayrılmışım buradan. Yoksa bunların arasında delirirdim. Zaten mecbur olmasaydım asla geri dönmezdim ya. Şoker'in dışında hiç kimse eğlenceli değil burada. Hmm,
Bu Luna kesinlikle bir şeyler çeviriyor olmalı. Onu çok iyi tanıyorum. Asla rahat durmaz. <laughs> Zaten bu yüzden seviyorum ya onu.
Yok işte, yok yok yok. Hiçbir yerde yok. Sonsuza kadar böyle mi kalacağım? Ben bu kitaplardan hiçbir şey anlamıyorum ki. Keşke annem bu işlerle uğraşırken dalga geçeceğime ondan bir şeyler öğrenseydim.
Kim var orada?
Ay.
Kim var orada? Şoker. Orada biri var.
Nerede?
Orada.
Ah. Yok kimse burada. Rüya görüyorsun herhalde kardeşim.
Peki senin ne işin var burada?
Kütüphanede çalışmak da mı yasak yani?
İyi ama Kulina senin buraya girmeni istemiyor biliyorsun.
İzin aldık Canikom.
Pekala, öyle olsun.
Güle güle. Bu da kraldan çok kralcı. Sanki burası oyuncaklar dünyası değil, Kulina'nın dünyası.
Gitti mi?
Heh, gitti. Çıkabilirsin. Ah, söyle bakalım neler çeviriyorsun?
Hiç. Sen dünyaya gittiğin için canım sıkılmıştı. Burada biraz oyalanıyordum.
Bak Luna. Benim oyuncak duygularımla zaten oynadın. Beni terk edip gittin. Şimdi de insani duygularımla oynama, anladın mı? Doğruyu söyle.
<laughs>
Kırpıştırma kirpiklerini.
Tamam tamam söyleyeceğim Şoker. Annemin beni affetmesi için ona sürpriz bir parti hazırlamaya çalışıyordum. Ya.
<laughs> Sen beni aptal mı sanıyorsun Luna?
Bilmem, aklımda öyle kalmış.
Luna, sabrımı taşırma. Neler olduğunu söyle bana. Beni yine terk edip gitmeyeceksin değil mi? <laughs>
Ay tamam. Bunu öğrenmeyi sen istedin.
Ay, dur, ne yapıyorsun? Hiç değilse önce bir el ele falan tutuşsaydık.
Sersem bir maymundan başka hiçbir şey değilsin Şoker. Hadi aç gözlerini de bana bak.
Ay. Aa!
Aa,
Aa!
Bu da ne böyle? Ne olmuş sana böyle Luna?
Ya gördüğün gibi bu hale geldim işte. Bedenim var ama görünmüyor. Bu yüzden de gücümü kaybediyorum.
Sevdiğim kadına da bakın hele, gövdesi yok. <laughs>
Of, saçmalama Şoker. Kendimi giysilerin içinde gizliyorum. Çok feci durumdayım.
Peki nasıl böyle bir hale geldin?
Üf. Hiç bilmiyorum. Ben de burada bunun yanıtını arıyordum işte. Korkarım sonunda tamamen ortadan yok olacağım.
Gorfo seni görse çok hoşuna giderdi.
Dalga geçme Şoker.
Tamam tamam. Kızma hemen. Belki de Kulina bunun bir çaresini bulur.
Hayır, hayır o bunu bilmemeli.
Beni dinlemedin, oyuncaklar dünyasından kaçtın. İşte başına bunlar geldi.
Diye söylenip duracak.
Ha.
Sen bu kitaplardan anlıyor musun?
Ha, anlamak ne kelime. Bu konuda bir numarayım ben. Ha.
<laughs> İyi o zaman baksana şunlara, ne duruyorsun hadi. <laughs>
Tamam, sakin ol. Bakıyorum.
Uf, hadi söylesene ne yazıyor orada?
Evet. Başın belada Luna.
Of, o kadarını ben de biliyorum. Kitapta ne yazıyor onu söylesene.
Ha. Sakin ol Luna. Bir dakika. Bir çaresi var. Kolay değil ama var.
Aha.
Eyvah. Bu benim başıma da gelebilir. Ben de dünyaya izinsiz gidip geliyorum.
Ne kadar bencilsin Şoker. Ben ne yapacağım onu söylesene.
Evet. Oyuncak dünyasından birinin gücünü alacaksın. Böylece bir süre daha idare edebilirsin.
Peki sonra ne olacak?
Eh, sonra bir başkasının daha gücünü alırsın. Bir yığın aptal oyuncak var zaten burada.
Of, saçmalama Şoker. İkide bir de bununla uğraşamam ben.
Eh, tamam o zaman. Sen de en güçlü olanın gücünü al. Böylece sonsuza kadar idare edebilirsin.
En güçlü olan mı?
En güçlü olan. Luna, Kulina'ya kendini affettirmeye çalışırken ben de şu Nermin Hanım'a verdiğim sözü tutayım bari. Yazık. Kadıncağız Merve Cadaloz'umdan çok çekiyor. Hem ben de biraz eğlenmiş olurum.
Sen hala burada mısın Şoker?
Buradayım. Kütüphanede çalışırken harika bir iksir hazırladım senin için.
Öyle mi? Ne iksiri?
Cesaret iksiri.
Gerçekten mi?
İster misin?
Bir asker olarak biraz daha cesaret hiç de fena olmaz.
Al. Al iç bakalım şifa niyetine.
Benden bir isteğin var mı Şoker? İstersen ayaklarına masaj yapayım.
İstemez.
Ben seni memnun etmek için her şeyi yapmaya hazırım. Bir isteğin varsa söyle ne olur.
Tamam tamam. Rahat bırak beni. Hadi git yat.
Tamam, kızma bana. Hemen gidiyorum. Gidip her yeri temizleyeyim bari.
Aferin. <laughs> Galiba işe yarayacak.